2019 yılında Bilim ve Teknoloji Merkezimizi açtık. Biraz önce sorduğumda arkadaşlarıma yaklaşık 25 bin gencimizin, öğrencimizin ilçemizden veya ilçemizin dışından ziyaret edildiğini, orada eğitim alındığını büyük bir memnuniyette öğrenmiş oldum. Teknofest'te şu an bizim desteklediğimiz Bilim ve Teknoloji Merkezimizde eğitimlerini sürdüren, devam ettiren 3 grubumuz var. İstanbulensis robotik takımı, Gavia takımı ve diğer taraftan Pasala robotik takımı. Şu an İstanbulensis robotik takımı finale kaldı. İnsansız su altı aracıyla finale kaldı. İnşallah onlardan da ve diğer takımlarımızdan da büyük başarı bekliyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz.